Aracın tabanındaki çelikle yan duvarındaki çeliğin hem kimyası hem sertliği farklı. Kalınlığı da farklı.
Yurt içi endüstri bunu üretebiliyor mu?
Ee, bizim kullandığımız çelikler yurt içinde yurt içinde tedarik ettiğimiz çelik değil.
Değil.
Onun kalifikasyonu çok uzun sürüyor. Türkiye'de bir firma şimdi yaptı. Onun testlerini yapıyoruz ama şöyle, bunun testleri çok pahalı ve çok uzun sürüyor. Hemen kullanırız diyemiyoruz.
Hacimler de düşük tabii üretici için.
Ee, çünkü ya böyle bir yerli bir firmanın yaptığını kullanmak için bir faaliyetimiz var. Ama aracı plaka üzerindeki testlerden sonra bir üretilebilirlik testleri var. Sonra her bir araç üzerinde tekrar kalifikasyon yapmak lazım. Her bir araçtan imal etmek lazım. Hepsinde mayın testi yapmak lazım. Hepsinde e, kinetik enerji testi yapmak lazım. Uzun bir süreç. Tabii. Öyle bir süreç yapıyor. Şu anda kullandığımız tüm zırhlar ithal. Farklı farklı kaynaklardan.